GTA 5'teki N harfine, yani diğer adıyla haritanın sonuna gidersek ne olur? Arkadaşlar, size şunu belirtmek istiyorum öncelikle. GTA 5'te haritanın sonu var, evet, ama bu N harfi haritanın sonunu belirtmiyor. N harfi sizin yönünüzü bulmanızı yarıyor. North demek Türkçe adıyla kuzey demek ve Rockstar GTA 5 yayınlarken Rockstar North adını kullandığı için böyle bir gönderme bulunuyor. Hazırsanız haritanın sonuna, yani sizin deyiminizle haritanın sonuna gidiyoruz. Ben buraları hızlandıracağım, merak etmeyin. Elveda Los Santos, görüşmemek üzere. Evet arkadaşlar, burada helikopterim düşüyor. Ve benim arkadaşım olan köpek balığını çağırdıktan sonra bıçakla öldürmeye gidiyorum. Fakat hilem açık olduğu için beni öldürmüyor. Hilemi kapattıktan sonra beni öldürüyor arkadaşlar. Ve sonra hastanede doğuyorum. Evet, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.